Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Girne'yi geziyoruz. Hilarion Kalesi'nden çıktık. Şimdi Bellapais Manastırı'na geçiyoruz. Evet, şimdi Bellapais Manastırı'ndayız. Buranın manzarası çok güzel. Şimdi orayı da göstereceğim size.
Krallık armalarını görüyoruz ve şimdi içeri geçelim bakalım. Bakınız, ortada bir sütun var. Yani bu sandalyeler oturmak için, bunlar sandalyeydi, o dönemin sandalyeleri ve yuvarlak masa toplantılarının, hani bazen duyuyorsunuz ya Bakanlar Kurulu'nun yok bilmem neyin yuvarlak masa toplantılarının yapıldığı yerdi. Başrahipler, işte prensler, üst tabakanın burada toplantılar yaptığı, önemli kararlar aldıkları odaydı. Gerek savaşlardan gerek de
Burası manastırın üst kısmı. Deniz manzaralı bu şekilde. Arkada da evler var.
Şimdi Girne Kalesi'ndeyiz ama her yer kapalı olduğu için hiçbir yeri göremedik. Sadece batık gemiyi gördük. Onu da yani çektim size, çekebildiğim kadar her şeyi koyacağım videoya. Evet, şimdi Girne Limanı'ndayız. Şimdi Girne'deki ovalara geldik. Şöyle çok güzel manzarayı da göstereyim. Burada aşağı katta da var ama biz yer bulamadık. Denize bakın, tertemiz. Şuna bakın. Şimdi mola verdik ve dondurma yiyorum. Kahve. Deneme tadım. Testi yaptık. Bu çok güzeldi. Dondurma aldım ben, bir Antep fıstıklı bir de bisküvili. Bayağı güzel ikisi de. Otobüsten indik, şimdi Limos diye bir mekana geldik. Böyle etrafı göstereyim. Çok güzel. Manzarası da çok güzel. Şimdi orayı da göstereceğim. Böyle dışarıda da masalar var. Hem de deniz manzaralı, denizi de görüyor. Yanında da kale var. Bence gayet güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca önerilerde çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.